Bir şeyi vaat ederken 40 kere düşüneceksin, kendine güveneceksin, sözünü de tutabileceğine inanacaksın, ondan sonra vaat edeceksin. Gençlere, gençler size bilgisayar ve telefon alırken özel tüketim vergisi almayacağım, katma değer vergisi almayacağım demek kolaydır. Aslında vermek de zor değildir. Ama veremiyorlar şimdi. Efendim yerli olursa 9500 TL'yi geçmezse <clears throat> ya gençlere ÖTV'yi almadan iPhone, Samsung alma hakkı veremiyorlar arkadaşlar. Ya gençler yerli telefon alsınlar, yerli bilgisayarlar alsınlar, güzel de. Sen yerli arabaya binsene. Binsene Tofaş'la bir gezsene şöyle. He? Birisi 12 milyonluk araba alıyor dünkü yeni yetmelerden. Birisi 34 milyonluk araba alıyor. Sen de gençlere vaat ettiğin halde efendim yerli telefon alırsan, yerli bilgisayar alırsan, yerli iPhone'u yaptınız da almadı mı bu gençler? Yerli Samsung'u yaptınız da almadı mı bu gençler? E ben mi yapacaktım? Efendim özel şirketler yapsaydı. Otomobili yapıyorsun sen. Otomobili de yapsaydı. Koç'la Sabancı, Eczacıbaşı bugüne kadar ne yapmadılar? He, sen yapıyorsun ama devlet olarak.